Ben bir şey sorabilir miyim?
Ekonomiden bitireyim söyleyeyim.
Sen bir aylık çalıştığınla burada araba alabilir misin?
İhtimaliniz yok.
Alabilir misin?
İhtimal
Alamazsın. O yüzden Avrupa seni falan kıskanmıyor abi. Net.
Konu o değil abi ya.
Odur abi, odur. Avrupa'daki bir adam 250-300 euro ile Almanya'da eski bir model araba alıp bir yere gidip gelebilirsin.
300 euro ile araba mı alabiliyorsun Almanya'da?
alabiliyorsun.
Var mı iddiasın abi?
Benim amcam 40 yıldır Almanya'da yaşıyor. Öyle bir dünya yok abi.
Ya boş ver abi sen.
Öyle bir dünya yok.
Yo, doğru söylüyor ama.
Sen iddiaya giriyor musun?
Tamam, ben sana 500 euro vereceğim, bana araba al.
Ben bak, benim cebimde telefonum da var, param da var bu cebimde.
Almanya'da.
İddiasına giriyorum. Ben sana diyorum ki Almanya'da 500 euro, 600 euroya eski bir model araba alabilir.
Abi peki şöyle bir şey söylüyorum. Almanya'da yaşayan 3,5 milyon Türk'ün arabası mı var?
Ya Almancıyı boş ver abi, ben biliyorum.
Tamam söylüyorum ben sana. Almanya'da.
Almancıyı boş ver.
Bir dakika, bir dakika. Asgari ücret ne kadar Almanya'da?
Almanya'da mı?
Evet.
1006 yani şey,
Herkes iyi dinlesin.
Bir dakika, bir dakika.
Herkes iyi dinlesin.
tamam.
Almanya'dan gelmiş.
Abi bir saniye. Ben senden iyi biliyorum. Bir saniye sor abi.
Ben Almanya'da yaşıyorum. Nasıl biliyorum benden iyi?
Tamam sor.
Şunu soracağız.
Sor bana.
Bir dakika.
Sorsun bana bir dakika.
Sorduracağım. Bir dinle.
Ben 10 saniye istiyorum.
Senin dediğin soruya.
Evet abi.
Almanya'da vereceğim.
Evet.
Beyefendi dedi ki arkadaşa, Almanya'da dedi 500-600 euroya insanlar
Evet. Evet.
Eski model.
eski modelde olsa bir araba alabiliyor dedi.
Vallahi 2000 model araba alırsın o fiyata. Ben kendi mühendisim. Araba şirketinde mühendisim ben. O fiyata araba hani 2000 model araba alırsın. Adamlar gazeteye koyuyor.
Sen burada 96 model bir araba bir maaşını alabilir misin?
Bir dakika abicim. Bir dakika abicim. Adamlar gazeteye koyuyor.
Maaşın ne kadar ki senin?
Adamlar hediye ediyor arabayı.
Vallahi bir sene de alamazsın.
Hani gazetelerde gazeteye koyuyorlar, hediye ediyorlar abi arabayı.
Dinleyelim abi. Dinleyelim öyle devam.
Hani
Ya ben çöp kutusuna atman için de para vermen lazım devlete o arabayı.
50 euro veriyorsun abi. O kadar da bir şey değil yani.
Heh ya.
Arkadaşa şunu sorabilir misiniz? Çok merak ediyorum.
Hediye veriyorlar.
Biz Türkiye'de Atatürk'ün kurduğu fabrikalar kapatılırken Almanya'da 1939'a kadar dünyanın en büyük 5 araba firmasını kurmuşlardı.
Siz sorun buyurun.
Adamlar 2. Dünya Savaşı'nda ülkeyi tamamen kaybetmelerine rağmen 20 yıl patates yiyip devlet için çalıştılar. Bizim burada devlet için 10'ar lira ver desek herkes isyan bayrağı açar, kılıcı çeker devlete koşar.
Devlet için zaten vermiyor muyuz?
Bir dakika.
Vergilerimizle devlete destek olmuyor muyuz?
Tamam o başka.
Ya yanlış anlama.
Vergiden bahsetmiyorum. Bir dakika, bir dakika.
Van'da deprem oldu. Allah verdi.
Almanya
Devlet sana dedi ki bana vergi şey ver.
Dinleyelim ama dinleyelim.
Almanya saniyede 10.000 tane sıfır araç piyasaya sürüyor saniyede.
İBAN verdi hemen. Evet.
Bırak da adam eski arabasını 500 liraya halkına dağıtsın.
Yok dedin az önce.
Abi biz
Gazeteden dağıtıyor dedi.
Ama sen bana dedin ki, sen bana az önce dedin
burada niye?
300 euroya.
ki ben sana 500 euro vereyim, bana araba al.
Evet al. Adam ne diyor?
Sen
Peki abi biz niye burada üretim yapmıyoruz? Biz niye araba üretmiyoruz?
Abi bir şey söylüyorum.
Biz niye tarım yok, tekstil yok?
Ben
Her şey bitmiş abi ya.
niye, bir dakika, niye tekel fabrikasını sattı abi?
anlatayım sana. Bak anlatayım, biz yıllarca
Abi para üretiyor bu ya. Bu para üreten bir yer ya.
abi şöyle bir şey var bak, yıllarca bak bu hazırlıktan geçer.
Para üreten bir yer satılır mı?
Neden hazırlıktan geçer?
Hangi hazırlıktan bahsediyorsun? Çalma hazırlığı mı?
Yıllarca çalma var, ben çalmayı yok demiyorum ki. Bu AK Parti'de de, CHP'de de,
Falyalı niye öldürdü abi? 2 gün önce Falyalı niye öldü?
Hiç girmeyelim ona abi.
HDP'de de, İYİ Parti'de, bütün partilerde hırsızlık vardır.
Ya boş ver, niye girme? Çok konuşan ölüyor abi.
Bütün belediyelerde hırsızlık var.
Yok, konu çok değişiyor konu.
Ya?
Bütün belediyelerde hırsızlık var. Bütün partilerde hırsızlık var. Hiçbir parti %100 düzgün değildir. Ben siyasi taraf değilim burada.
Abi şimdi yanlış anlama, 1 milyon da çalan çalıyor, 100 milyon da bari 1 milyon çal da bir 99'unu da ben yiyeyim da.
O başka bir şey. Hırsızlık konusunda ben kimse hırsız değilim diyemez bu ülkede. Her partide var, her belediyede var.
Geçim sıkıntısı çekiliyor mu?
Geçim sıkıntısı tabii ki var
Burada kesinlikle
Abi şey
insanların.
çekiliyor.
çalıyor mu sence?
Kesinlikle.
Kim?
Maçoğlu sence çalıyor mu Tunceli Belediye Başkanı?
Ben Erzincanlıyım. O da benim komşu belediyenin başkanı.
Heh.
Siyasi görüş olarak tamamen ters ama bana göre en saygılı, en saygılı başkanlardan birisi, en dürüstlerden birisi.
Ya olabilir.
Belediyenin kapısını açık bırakmış, buyurun isteyen girsin diyor.
Demek ki çalmadan da bir şeyler yapılabiliyor.
Abi illaki doğru olacak. Herkes yanlış olursa zaten yaşamayalım bu ülkede ya.
Abi herkes yanlış ama.
Şöyle
Ya şurada bir tuvalet 2 lira ya. Belediyenin tuvaleti 2 lira olur mu ya?
Belediyeye sormak lazım onu işte.
Bedava da var baba. Kömürün altında.
Belediye sormak lazım. Ben İstanbul'da sembolik rakama
Hangi köprünün altında bedava?
Şurada abi. Aa, 1 lira 1 lira pardon 1 lira.
Bedava var mı? Ya abi Allah rızası için doğru olun ya.
1 lira.
Ya doğru olun ya.
birazcık biz zamlardan bahsedelim. Bir dakika tamam.
Heh.
İstanbul'da ulaşımı sembolik rakamlara getireceğim, kendi kendine yetiyor diyen bir İmamoğlu örnek vereyim şimdi, muhalefetten de örnek vereyim.
Hı?
Neden 3 defa zam yapıyor? Demek ki yönetmek kolay değil. Vaat etmek de çok kolay değil.
Keşke şu parkta
Elektrik, benzine kim zam yaptı?
O zaman yönetme kardeşim.
Bak devlet de yapıyor. Devletin yaptığı da doğru değil.
Şimdi Cuma günü 2 TL olacak.
Şimdi Kılıçdaroğlu, Sayın Kılıçdaroğlu Urfa'da diyor ki elektriği bedava vereceğim bana oy verirseniz. Oradan adam çıkıp da diyor ki Adana'da sen de şu anda Adana'da versene.
Hani
20 yıl ya şöyle söyleyelim. 100 yıllık bir ülkeyiz değil mi?
İşte altyapımız çok zayıf.
Altyapıyı biz 99. yılında mı aklımıza geldi bizim zayıf oldu?
Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Atatürk'ün başlattığı, Atatürkçülüğü çok iyi bilenler iyi bilir.
tamam da bütün fabrikaları Atatürk kurdu, AK Parti sattı.
Nerede? Alayım hemen
Atatürk'ün kurduğu fabrikaların yarısı kapatıldı, yarısı abi şey söyledi.
Alayım. Alayım.
Satıldı abi, hiçbir şey kapatılmadı.
Yarısını da ben sattım diyor.
Her şey satıldı tamamen. Baştan sona kadar satıldı.
Atatürk'ün kurduğu fabrikalardan bir tek şeker fabrikaları kaldı ya.
Seni bekleteceğim abi. Seni bekleteceğim.
Bir tek şeker fabrikaları var.
Bir pardon, ben hanımefendilere bir söz vermek, size de söz vereceğim.
Tabii tabii tabii.
Bayanlara da bir müsaade.
Ablacığım.
Ya yazık değil mi bize yani? Bak bu yaşta böyle gülüp oynamamız lazım.
Aynen.
Ondan sonra böyle şimdi akşam yok, torunuma şeker alamıyorum, çikolata alamıyorum.
Torununla evde oyun oynaman lazım senin abla.
Elektriğim kesildi.
Ya bir poptek 3 lira olmuş ablacığım.
Ayakkabı görüyor, anneanne ayakkabı. Nasıl alacağım ayakkabıyı ben ona? Param yok, kaçıyorum hemen.
Niye oldu ablacığım? Niye bu zamların sebebi ne? Elektrik, su, doğalgaz, akaryakıt, temel gıda.
Parasız kalanlar var piyasada, onlar için olmuştur. Vallahi.
Zihniyet değişmesi lazım abi.
Ha, evet, evet.
Üretim başlaması lazım artık.
Evet, aman çok kötü, çok.
Bu böyle devam ederse yani.
Yurt dışından geldiniz.
Evet abi.
Yurt dışında da hep, genelde de burada da oluyor ama Avrupa'da batıyor diyorlar.
Evet. Yok, batmıyor abi. Avrupa batmıyor.
Neden bu söylemler çıktı?
Bak her yerde
Tane tane vereceğim.
Abicim Avrupa'da
Ben de sözü vereceğim.
yani ben Almanya yakından takip ettiğim için, bildiğim bir yer olduğu için.
Almanya'dan. Bir öyle cevap versen öyle şey yap.
Adam oradan gelmiş.
Abicim Avrupa'da bizim Türklerin çoğu ATV'ye bakıyor.
O anlatsın da bakalım.
Bazı kanallara bakıyor. Yani hep bu yan medya olan kanallara bakıyor. O yüzden kafası böyle almıyor. Karşıma çekiyorum. Diyorum ki bak kardeşim ekonomi böyle olmuş, şöyle olmuş. Yok ekonomi şahlandı, ekonomi şahlandı. Ben diyor orada yaşamıyorum, bana ne diyor Türkiye'nin ekonomisinden diyor.
Ama benim oyumu kullanıyor.
Hani oraya gidiyorlar, konsolosluklarda oy kullanıyorlar abi. Bu benim düşüncem hani yanlış bir şey.
Siz de gurbetçi olarak gurbetçilerin oy kullanmamasından yana mı?
Evet. Aynen öyle. Kullanmasınlar. Burada yaşıyorsa kullansın. O kadar da hani şey yapıyorlarsa buraya gelsinler o zaman, burada yaşasınlar.
Almanya'da hiç mi kriz yok?
Var. Var.
Almanya'da kriz yok abi.
Hiç mi yok?
%5 enflasyon.
Yok.
%5.2.
Yani iş bakımından, fabrika işçi azaltmasından öyle bir şey yok mu?
Ya illaki var.
Var abi var.
Abicim hani iş olmasa bile,
Dünyanın genelinde var.
Dur.
şey olmasa bile sana yardım ediyor devlet.
Bak.
Sana kiranı ödüyor, karnını doyuruyor, yemek parası veriyor, çocuk parası veriyor. Hani ben buraya geldim görüyorum insanların hali gerçekten hani üzücü yani. Ben kendi vatandaşlarımı görüyorum, üzülüyorum.
Bak.
Hani normal bir şey değil.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ben bayağıdır buradayım ve dinliyorum burada. Herkes dinliyorum.
Orada da Merkel çıkıp demiyor, Scholz çıkıp demiyor. Biz yol yaptık, biz köprü yaptık, biz şunu yaptık, bunu yaptık. Mecbursun onu yapmaya. Ben sana vergi veriyorum. Hani.
Şimdi bak, burada bazı şeyler iyi anlaşılması lazım ve yalan söyleme, <laughs> onu dikkat etmek lazım.
Evet.
Şimdi Avrupa'da ben BMW'de çalıştım, Regensburg fabrikasında. Orada pandemiye başladıktan sonra diyeyim 9000 işçi varken bunu 6000'e indirdiler. Bir mesai grubunu çıkarttılar. Yani kriz her yerde var. İki sayfa iş ilanı varken şu anda iş ilanı bir yarım sayfadır. Yani doğru değil mi?
Olabilir.
Yani kriz var yani ama her şey onu yani yok
Bu kadar değil.
Alım gücünüz orada düştü mü?
hepten
Öyle soralım. Alım gücünüz düştü mü orada?
bakın şimdi benim maaşım 2200, 1200 kiraya gidiyor, kaldı 1000 euro. Arabam var.
Kaç metrekarede kalıyorsun abi? 1200 euro. Ben 800 ödüyorum.
Ben Regensburg'da oturuyorum.
80 metrekarede oturuyorum 800 euro.
Regensburg pahalı bir yer. Regensburg ve Münih, Berlin onlar pahalı bir yer.
Evet.
1200.
Berlin'de ne kadar kira?
Şimdi bilmiyorum ben bir şey, ben konuşabilir miyim?
Ben göstereyim sana. Ha.
Ondan sonra 1200, 1200,
Olmuyor işte 1200 demeyeceksin abi.
Abicim sen alışverişini yapıyor mu aylık alışverişini?
1200 bir konuşabilir miyim ya?
Bir dakika abicim.
Bitirsin abi.
Allah'ım ya.
Öyle cevap ver.
1200 euro kira ödüyorsam 1000 eurodan arabam var, sigortam 130 euro.
Aynen.
Ondan sonra benzinim var, ayda iki depo doldurursam diyelim.
80 eurodan 160 euro.
Ha işte onlar var. Ondan sonra çocuklarım var.
Daha 300 lirası gitti abi, dur.
Bak
Daha 300'ü gitti.
Çocuklarına para veriyor mu devlet? Ki çocuk parası veriyor mu?
çocuk parası da var aynen.
Evet.
600 eurom var.
Evet.
Doğru.
Ne oldu? 2700 euro oldu.
Aynen.
2700 euro.
Hadi.
Bir dinle, bir
Aynen öyle.
Yo.
dinle şimdi anlatacağım sana.
Abi senede kaç defa Türkiye'ye geliyorsun sen?
Dinleyelim. Ben şimdi 4 sene üzerine gelebilirim. Ondan önce de hep öyleyim yani. 4 sene üzerinde.
Ben geliyorum yani her sene geliyorum.
Ya da tatil her sene gidebiliyor musun?
Hayır gidemiyorum.
Aynen öyle.
Ben gidemiyorum.
Ben her sene geliyorum.
Neden?
Benim iki tane çocuğum var. Ben her sene gelebiliyorum.
Gidemiyorum. Ben bak şimdi buraya senin borcun var mı?
Benim borcum yok Allah'a şükür.
Benim var. Benim 80 bin euro borcum var.
Ama ev aldın.
80 bin euro.
Ev
Ev aldın.
Evim yok.
almışsındır.
Ne aldın ama
Evim yok.
Ya.
ne borcu?
Benim babamın aldığı bir daire var. Başka bir şey yok.
Hayır, 80 bin euro niye borcun var ama?
Hayır hayır.
Yani. Ne var biliyor musun?
Şimdi dur.
<laughs> Bak burada nasıl kredi karttan işe yapılıyor ya da taksitle iş yapılıyor.
Ama o senin sorunun abi. Sen kredi kartıyla
Ha hayır. Orada da var.
Aynen öyle. Aynen
Orada da var.
batırdıysan kendini, o senin sorunun ama.
Ama benim bu durumum var. Hani borcumu ödeyebilirim. Yani çok
Şöyle söyleyeyim.
Şöyle bir tane soru
Geçim
çok çok
soracağım.
sıkıntısı
sıkıntım yok.
Aynen öyle.
çekebiliyor musunuz?
Geçim
Efendim dur bir.
Geçim sıkıntısı çekiyor musunuz orada?
sıkıntısı çekiyor mu?
Var tabii ki. Var.
Siz çekiyor musunuz?
Evet var.
Var.
Abicim sen alışverişinin, aylık alışverişin ne kadar tutuyor?
Varmış.
Ya
Sucuğundan, pastırmasından her şeyine tut. Ne kadar tutuyor abicim senin alışverişin?
bir hanım bir gitti mi 300 euro harcayıp geliyor.
Ben 200 euroya pastırmasını, sucuğunu, peynirini, her şeyini alıyorum abi ya.
Bak bir 300 eurodan hanım geliyor yani 300 euro.
Aynen. Ha,
Ama 300 euro bir aylık değil mi?
Yani 300 lira buraya göre.
200 euro, hadi 300 diyelim. 300 euro ile sen yani bütün ayını komple şey yapabiliyorsun. Geçinebiliyorsun yani değil mi?
Ama diyorsunuz ki kiramı ödeyemezsem devlet yardım ediyor. Çocuk parası alıyorum diyorsunuz.
Aynen, aynen.
Çalışıyorsan yok. Ne?
Çalışıyorsanız da çocuk parası alıyor musunuz gene?
Evet onu alıyorum.
Peki 2000 kaç paraydı maaşınız?
Onu herkes alıyor zaten.
2200.
2200.
2200, 600 lirada dediniz. Çocuk
Çocuk parası
Aynen.
parası alıyorsunuz.
2800 euro.
2800 euro ile borcunuz dahi olsa
2800 euro. Aynen.
Hı.
geçim veya alım gücünüz var mı? Refah düzeyiniz iyi mi?
Şimdi
Sen hastaneye para veriyor musun abi?
hepsi sigortalı oluyor.
Heh, ben bugün Bezmialem Devlet Hastanesi'ne gidiyorum.
Bakın
Bana diyor ki sigortam var, 50 milyon muayene parası ver.
ben
Hani devlet Bedava. Ve ben bugün bir MR için 2 ay sıra beklemen gerekiyor. Ya yok mu? Yalan mı?
Çoğu vatandaşımız bunu söylüyor zaten.
Aynen.
Ha, hani diyordu ya ben kuyruk bitirdim. Kuyrukta ölümü bitirdim. Kuyrukta ölümü bitirdi ama evde insanlar ölüyor.
Aynen.
Anladın mı? Ben Almanya'da korona olan bir hastaya devlet sana bir torba ilaç vermiyor. Çünkü ilacı yok. Ama burada bana bir torba sıtma ilacı veriyor. Ne olduğu belli değil. Yanlış mıyım? Sen koronada ilaç veriyor mu sana?
Biraz da geçimden bahsedelim.
Geçimden evet.
Gidip kendin alıyorsun ya.
Ya bu...
Baksana.
Abi bir de abinin dediği var ya, pastırma.
Bir şey demek istiyorum.
Biz daha kırmızı etin rengini unuttuk ya. Rengini söylüyorum ama vallahi
Aynen. Aynen.
Abi 3 kilo 3 kilo kuşbaşı
billahi.
Etin kilosu 7-8 euro.
16-17 euro. 3 kilo kuşbaşı.
Yani 2 yıldır evimize kırmızı et girmiyor.
O öyle midir? Soralım.
16-17 euro değil mi 3 kilo?
3 kilo doğru. 18 euro, 19 euro.
Abi biliyorum ben çünkü araştır ve 150 euro ile 1, 2, 3, 4 tane bakayım anne baba 3 çocuk 5 kişilik bir aile 150-160 euro her cumartesi gidiyor pazar yapıyor.
5 kişilik bir aile.
Yani evin etini sebzesini
Aynen öyle.
Haftalık alışveriş.
Aynen.
haftalık yani bulgurudur pirincidir her şeyini alıyor 150-160 euro ve alışverişe hangi arabayla gidiyor biliyor musun?
Vallahi ben
300 euroya aldığı arabayla gidiyor.
Gelir adaletsizliği mi var Türkiye'de?
O abi kaçtı gitti ama yani
var. Var. Eşit dağıtılmıyor abi.
Gurbetçiler arasında da aslında bir ayrışım da var baktığınız zaman. Hani bir taraf diyor ki çok iyi, bizim hiçbir sıkıntımız yok.
Evet. Evet.
Ama bir tarafta diyor ki geçinemiyoruz diyor.
Evet.
abi şimdi şöyle bir şey var. İstanbul'da gidip Bebek'te 10 bin lira kira ödüyorsan ben burada Fatih'te 2 bin lira ödüyorum.
Türkiye'de geçim sıkıntısı yok mu abi? Geçim sıkıntısı yok mu Türkiye'de abi?
Bunun gibi.
Türkiye'de geçim sıkıntısı yok.
Ha abi bir dakika. Abi mesela 1200 ödüyor ya. Abinin bir arka mahallesinde 800 lira vardır ama abi 1200'de oturuyor. O abinin tercihi.
O keyif,
Aynen,
Ha
kişisel tabii ki de.
aynen. Aynen.
bak şimdi Berlin'de ben araştırdım. 1000 euroya da kira var.
Aynen.
700 euroya da kira var. 1200 euro da kira var. Ama bunun içinde elektrik suyun da var. Herhalde sadece doğalgaz yok değil mi?
Aynen.
Yoksa hepsi mi var?
Aynen. Yok elektrik 70 euro elektrik ödüyoruz. Gaz zaten yok bizde yani her şey elektrik üzerine olduğu için.
Ha.
Kirada desen 800 euro da kirada.
Yani evin içinde yani bir fatura da kiranın içinde yani.
Evin yani gideri bu kadar yani fazla gideri yok.
Bunun içinde faturalar da var kiranın içinde.
Peki siz burayı nasıl görüyorsunuz? Gurbetçilerimize soralım. Siz oradan baktığınız zaman.
Vallahi abi vatandaşımızı görüyoruz, üzülüyoruz. Ben buraya geldim abi sanki yabancı bir ülkeye gelmiş gibiyim. Gerçekten hani. Bilmiyorum yani alım gücü de çok az. Şey yapamıyorum yani. Keşke diyorum euro biraz daha düşse şey yapsa da insanlar daha çok alabilse. Bakıyorum pastırmanın kilosu 200 lira olmuş. Şey diyorlar işte yok asgari ücreti yükselttik 4200 lira yaptık. Yükselttin de sen birinci ayda da elektriğe zam yaptın, gaza zam yaptın. Bu insanlar nasıl geçinecek abi?
Enflasyon oranları aslında açıklandı. Dünyada da açıklandı.
Evet.
Şöyle söyleyelim, sizin ülkenizden bahsederek sormak istiyorum.
Evet.
Siz Almanya'daki enflasyonu hissediyor musunuz? Yani alım gücünüzde herhangi bir değişim oldu mu?
Çok az. Çok az bir hani hissediyorsak da çok az hissediyoruz abi. Hani Yok, çalışmıyor. Hanım çalışmıyor. Ben çalışıyorum sadece.
Tek başına geçiniyor mu?
Geçiniyorum vallahi, süper geçiniyorum. Aa, izine de geliyorum.
Süper de değil yani.
Her sene izine geliyorum ben yani.
Süper de değil yani.
Ya burada insanlar diyor ki biz diyor başka bir yere gidemiyoruz.
Bir şey söyleyebilirim bak.
2019'da euro.
Yaşamak için Almanya'ya mı gitmek lazım? Memleketine şey yapacaksın, tamam.
Abicim memleketimizde üretim yapacaksın
Tamam, memleketinde yap o zaman, sen niye yapmıyorsun?
Ya, şey yapacaksın, ürettireceksin, üreteceksin.
abi. Üreteceksin. Aynen üreteceksin.
He.
Çiftçiye
Alma her yerle kıyaslamıyorsun kendini. Sen zenginle de kıyaslıyorsun, fakirle de kıyaslıyorsun.
ben abicim kıyaslamıyorum. Ben burada gördüğümü söylüyorum yani.
Sen köylere git bakalım, köylerin anası ağlıyor. Sen ne görüyorsun da burada?
Çiftçiye bir şeyi yok yani. Bir önceden gene biraz şey yardımlar ediliyordu.
Eğer yaşayayım diyorsan Almanya'ya gideceksin o zaman.
Şeyde benzinde olsun, şeyde olsun yani mazotta olsun.
Çok parlayalım, ezan da başladı.